Elazığ'da bir okulun bahçesinde helikopter kazasında şehit düşen on bir asker için fidan dikildi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Elazığ'daki okullarda ağaçlandırma projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında bir derneğin desteğiyle altmış üç okulda bin sekiz fidan toprakla buluşturulacak. İlk olarak geçtiğimiz günlerde Bingöl'den Bitlis'e giderken meydana gelen helikopter kazasında şehit olan sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş'ın da aralarında olduğu on bir asker için Çubukbey Anadolu Lisesi'nin bahçesinde fidanlar toprakla buluşturuldu. Fidanlara şehitlerin isimleri yazılarak asıldı. İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, şehitler anısına fidan dikimi gerçekleştirdiklerini belirtti.
altmış üç okulumuzda bin sekiz fidanla katkı sunduğu, e, ormanlar oluşturacağız uygun olan okul bahçelerimizde. Bunlardan birini de bugün Çubukbey Anadolu Lisemizde helikopter kazasında şehit olan şehitlerimiz anısına, başta Osman Paşa'mız olmak üzere onlar anısına oluşturduğumuz bir alan. Bu çalışmalarımız bizim daima devam ediyor. Özellikle Orman Bölge Müdürümüzün katkılarıyla okullarımızla birlikte yaptığımız çalışmalarda binlerce fidan dikiyoruz Elazığ'ımıza.